Herkese merhaba. Microsoft Flight Simulator'ın konsol sürümünün çıkış tarihi duyuruldu. yirmi yedi Temmuz'da Xbox Series X ve S'e çıkacak. İlk kez bir oyun konsoluna bu denli büyük bir uçuş simülatörü gelmiş olacak. Tabi Microsoft'un da olduğu için konsol bir sıkıntı olmuyor. Zaten duyurulduğunda P C ve konsol için optimize edilmişti. Öyle geliştirdiğini söylemişlerdi. Şimdi ne olacak? yirmi Temmuz'da çıkıyor Xbox Series X için. Zaten tanıtım videosu orada çekilmiş, o konsol çekilmiş. Neler gelecek bu süreçte? Zaten hani bugüne kadar olan bütün güncellemeler içinde bulunacak. Dünya güncellemeleri de yer alacak. Hatta bu hafta Perşembe günü World Update beş geliyor. World Update beş ile Nordic gelecek. İşte İzlanda, Norveç, İsveç ve Finlandiya gibi ülkeler e, güncellenecek. Yeni havalimanları gelecek orada el yapılmış ve işte yeni simgesel noktalar gelecek. Anıtlar, tarihi yerler, binalar falan, manzaralar, önemli yerler falan gelecek. Çok güzel bir güncelleme olacak yine. Bunun dışında Sim Update beş var aslında. O da Temmuz ayında. İşte orada ne olacak? Şimdi Xbox'a çıkması için zaten DirectX on iki Ultimate desteğini alması gerekiyor ki zaten bu desteğin de yazın geleceği ve yazın güncelleme ile, yani yazın çıkacak olan güncellemelerle Microsoft Flight Simulator'ın performans sorunun çözülebileceğini söylemişlerdi. E zaten son güncelleme Sim Update dörtte bununla ilgili bir çalışma yapıldı. Ama yetmez çünkü Microsoft Flight Simulator çok büyük bir dünya ve çok farklı olaylar var ve geliştirmesi ve normal bir oyunda, normal bir simülasyonda olması gereken ne varsa işte hani optimizasyon tarafında performansın daha iyi olması adına bir sürü şeyin optimize edilmesi gerekiyor. Yani o özellikle gelmesi, çalışması, çalışıyor olması önemli değil. Onların daha performans çalışması gerekiyor. Microsoft Flight Simulator on sekiz Ağustos iki bin yirmide P C'ye neyle çıkmıştı? DirectX on bir ile çıkmıştı. Şimdi D X on ikiye geçecek ve hani burada donanımı daha iyi kullanacak, shader'lar güncellenecek. Hani planlı her şey olur. Bunların daha böyle detaylı bilgilerini zaten yine yayınlarda vereceklerdir. Biz video izleyelim. Ondan sonra yine ben, e, devam ederim. Tabii sadece bu değil. Sadece bu değil. Top Gun Maverick filminin şeyleri geliyor. Şimdi video izleyelim. Evet. Güzel müzik yine. İsküp bu. Onun amfibik versiyonu gelmiş. Yani suya inebiliyor artık. Sudan kalkabiliyor. E, bunlar e, yapılıyor şu an eklentilerle. Evet, ortam bayağı iyi. <laughs> Ya bunlar var tabii, hani onlar ayarlanıyor ama M S F S çok güzel ya. Şimdi birkaç gün gene uçamadık, böyle koptuk gene düzenden. Aa işte. Ve burada durduralım. E, hemen şunu göstermek istiyorum. Şu an simülatörde suya indiğinizde ya da farklı bir zemine indiğinizde e, tekerlerden ya da işte yüzeyden toz efekti pek çıkmıyor. E, Landing smoke efekti olarak zaten geçtiğimiz güncellemede bunlar ortaya çıkmıştı.
Sim Update dörtte de görsel efekt editörü gelmişti. Tabi biraz eksik gediği var yine herhalde, bilmiyorum. S D K zaten sürekli güncelleniyor. Yeni güncellemeler geliyor zaten güncel, yani her ay yapılan çalışmalarda. Hatta S D K geliştiriciler için ayrı bir platform da açıldı bu hafta. Orada soru cevap yapabiliyorlar yani geliştiren kişiler. Hani normalde Flight Simulator F S Developer diye bir yer var. Şey var. Forums nokta flight simulator nokta com var. Neyse bu güzel olmuş çünkü böyle <laughs> olması gerekiyor bu olayın. E, konsoldan önce bu olay e, gelmiş olacak. Kızak da eklenmiş mesela İskübe. Tekerin altına takıyorlar. Bunu da bak karda indiğinizde böyle efektler çıkıyor. Ya da işte böyle toprak zeminde giderken böyle bir efekt çıkıyor. Bunlar artırılacak. Yani işte Prepar üç D'deki immersion paketler falan var. Parlaklık gelişi ya da uçaklara özel efektler. Hani bunlar olacak tabii ama performans olması gerekiyor. Yani öyle şey değil. Böyle eksik yedik ne varsa gelecektir zamanla yıl sonuna kadar. Aa. Şu an bunu P C'de yapabiliriz. Ya M S başka ya. Video izleyince böyle bir başka oluyor insan. Durduralım burada. Konsolda insanlar <laughs> merak edecek lan nasıl oynayacağız, nasıl kullanacağız. Gamepad'de şu an oynayanlar var hatta. Zaten Thrustmaster'ın, Logitech'in bazı hani çoğu cihazı buna uyumlu. Başka firmalar da mesela Anicam. Bende şimdi Anicam Alpha Bravo paketi var. Yani hem yok hem Throttle. Bunun ve Anicam'dan yeni stickler, yeni joystickler ve throttle'lar gelecek ayrı olarak. Hani nasıl Otos Warthog varsa şeyde. O tarz onlar konsola uyumlu olacak. Bundan sonra üretilecek olan tüm ürünler konsola uyumlu olacak. Hani başka markalarda falan da belirtmiş burada. O yüzden dert değil, onlar da bağlanabilir. Gamepad'e de uçulabilir. Klavye Xbox'ta, bende Xbox yok. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum şu an. Bu deneyebilir miyim? İsterim belki gönderirlerse deneyebiliriz o ara. Çünkü e, Marketplace'teki içeriklere de erişebileceksiniz. Şu an zaten içerikler hem P C, Windows on hem de Xbox'a uyumlu olarak geliştirilebiliyor. Yani bunu seçebiliyor geliştiriciler. Mesela Twin Otter gelişiyor şu an Airsoft tarafında. Twin Otter uçağı da işte hani şey baya böyle Xbox'a çıkacak o direkt. Xbox uyumlu olacak. Kızaklı versiyon, amfibi versiyonu falan var yani her tarafa inebilir. Uçak ee, baya güzel. Öyle Lukla'ya git, buralara git falan. Tam V F R için, eğlence için, dünyayı gezmek, görmek için Xbox'ta indireceksin ve takılacaksın. Olay budur abi. Bu, bu da abartılacak bir ya da böyle olmaz denilen bir şey yok. Performans olarak göreceğiz nasıl olduğunu ama göreceğiz onları. yirmi yedi Temmuz'da çıkacak Xbox Series X ve S'e. E, tabii şimdi durun durun. P C'de Ya şöyle, tamam, güçlü konsol olayı tamam, başka bir olay. Yani yine Forza Horizon beş mesela dört K'da otuz F P S çalışacak mesela. Neyse. Simülatörde e, default ya da belli içeriklerle zaten performans sıkıntısı olmaz herhalde bundan sonra D X on ikide ama böyle çok acayip bir şey beklemeyin konsolda, ben onu söyleyeyim size. Acayip bir şey çünkü zaten ideal sistem gereksinimi vardı biliyorsunuz M S F S'te. Onu alsanız bile iş değişmiyor. Çünkü henüz geliştirilen bir simülatör ve çoğu eksik şey yani böyle sıkıntı yaratabiliyor. Dünyayı renderlarken, dünyayı gezerken, uçarken, bunları işlerken. O nedenle bunlar zamanla düzelecek. Yani P C ve konsol için de aynı şey geçer ama şu an P C'ye çıktığınızda zaten bu tür tarz uçaklarla her şey yapabiliyorsunuz. İnanılmaz keyifli oluyor ya. Bunu M S F S'e girmek zorundasınız yani. Hani uçmak zorundasınız burada, oynamak zorundasınız. Simülasyon kullanmak zorundasınız. Bu sizin bakış açınıza bağlı, niyetinize bağlı ama bunu veriyor artık. En azından diğerleri gibi değil. Daha fazla kişi oluşuyor ve Xbox zaten bu işi uçuracak. Ve evet, videoyu izlediniz. Şimdi habere gelelim. Top Gun Maverick filmi geliyor. Bu ertelenmişti zaten. Ya da ertelenmiş mi, ertelenmemiş mi? iki bin yirmide çıkacaktı vizyonda. Tabii pandemi olunca olaylar patladı. Neyse, şimdi on dokuz Kasım'da çıkıyor bu film. Ve Microsoft Flight Simulator'da beklendiği gibi ya da işte Microsoft, Xbox derken hani bu tarz işbirlikleri devam edecek belli. Çünkü inanılmaz bir ortam var burada, bunu değerlendirecekler. Bu D L C içerik paketi ücretsiz gelecek. Şu an tanıtım videosunda hani gerçek fragmanda da bu uçaklar var ama mesela şimdi şöyle bir durum var. Hani çıkış tarihi olarak zaten sonbahar deniliyor da hani film Kasım'da çıkacak. on dokuz Kasım'da vizyona girecek. O hafta zaten Microsoft Flight Simulator'a o günler zaten güncelleme geliyor. Onunla gelecek. Hani yine, yine bir iyi tanıtım falan olacak vesaire. Helikopterler gelmeden şu an helikopter D L C iki bin yirmi ikide gelecek. Bu ortaya çıktı. Merak ediyordu hani savaş jetleri olacak mı simülatörde diye. Ya da işte uzaya falan çıkabilecek miyiz gelecekte? Demek ki zaten buna planlanmış şeyler hepsi. Yani bunu söylemek gerek yok. Yani Microsoft Flight Simulator zaten partnership, hani bu partnership'in şeyini çıkardı yani. Şimdi söylemiyorum ama yani şeyini çıkardılar. Üçüncü parti tut, eklentilerini tut, yani, ya her şey oluyor. Her zaman bir şey var yani artık. Yani çünkü böyle olması gerekiyor. Bir itici güç lazımdı bu piyasaya, bu uçuş simülatörü için. O da bu. Diğerleri de geliştirmeye devam ediyorlar kendilerini. Ee, oluyor yani. X-Plane'in içinde mesela ışıklandırma teknolojisi tanıtıldı ve hani X-Plane on iki gelecek yakında. Bak ne güzel olmuş hani. Öyle olması gerekiyor. Ya da Prepar için beş nokta iki geldi. Mesela daha önce getirdikleri özellikle iyileştirmişler. Ve yine işte Prepar üç D beş nokta iki kullanırken simülatör açıkken, uçarken grafik ayarını değiştirdiğinizde simülatörü kapatıp açmanıza gerek kalmıyor.
Durumu nasıl olduğunu biliyorsunuz, yani anlamışsınızdır. F on dört Tomcat var şu an fragmandan, gerçek filmde zaten bu var. Yine F on sekiz var. Hornet, evet, D C S'te hala başlamadım. Tabi D C S World için bir kampanya var. Zaten haberi var burada. Orada ulaşabilirsiniz. Yakında onu da şeyine başlarız. Şimdi filmde P elli bir Mustang var ama burada görmedik. Olabilir mi? O uçağı dert etmeyin o kadar. Vardır muhtemelen, yapmışlardır. Çünkü şey, e, o tarz uçaklar daha iyi ama şimdi bu uçaklarda ayrıntı ne kadar olacak? Basit düzeyde olacak. Çok ayrıntı beklemiyorum ama bununla alakalı özellikler gelecek. Altyapıyı getirecekler ve bundan sonra bu uçakları ücretsiz olarak da geliştirebilirler. Ki zaten bir sürü eklenti var ama düzgün model değil, düzgün takımlar gelmiyor ama ciddi eklentiler yapılıp paraya satılıyor zaten. Onlar yapılıyor. Yola girdiler yani. Yine Abraham Lincoln zaten uçak gemisi. Bir tekrar izleyelim biz o videoyu. Filmdeki fragmanı birebir e, hani fi-, fragmanı e, birebir aktarmışlar bu arada. Uçak gemisinin işlevi nasıl olacak onu da merak ediyorsunuz. Ben de buradaki olay tabii doğarsınız orada şey yapar. Zaten şu an uçak gemisi eklentileri var. Dünyanın farklı yerlerine yerleşebiliyorlar. Hatta kinetik sistem falan ekliyorlar. Hani indiğinizde sizi tutuyor falan. Onları para satıyorlar ama burada tabii bu olaylar öz simülatör eklenecek. <laughs> Aha, helikopter var. E, ya o tabii normal modeldir ama helikopterler hani bundan sonra gelecek. Zaten herhalde o bu çıkarken de helikopter trailerları başlar ya da şeyleri başlatır, başlatırlar. Çalışmaları hani gösterirler bir şeyleri. Çünkü iki bin yirmide çıkacak o. Çok şey çıkacak zaten iki bin yirmide ya. Oho. Şimdi kokpitte mesela baktığınızda e, yani D C S'te birkaç şey gördüm biliyorum da burada hani bir seviyede özellik vardı burada. Çalışır bunlar düzgün bir şekilde. Çünkü şimdi eklentiler tabii yapıyorlar kendi şeylerini ama en azından ücretsiz olacak bunlar. Abi, tamam, Tom Cruise diyelim ona yani, odur yani muhtemelen. Ve bu uçak bilinmiyor tabii şu an. Bu uçağı bilmiyoruz. Fragmanda da bilmiyorlar insanlar. Hatta gerçek bir şeyi de izledi. Pilotu da izledi. Hani bu işi yapan, gerçekten Tom Cruise'un olduğu şeyi yapan. Onun da videosunu izlemiştim. Hani bunun ne olduğunu bilmiyorlar. Herhalde uç, şey için hani konsept uçak çalışması, hani böyle bir değişik bir uçak. Burada tabii tam birebir sanki o videodaki gibi, fragmandaki gibi aktarılmış. Bir de burası tabii şey, bomboş bir yer gibi görünebilir. Ancak Nevada'daki o üst değil mi yani, ama burada tabii bir eklentili bir şey yok. Şu an herhalde bomboş bir yerde çekmişler. Onun da bir eklentili versiyonu olsa bu çıkarken bence daha iyi olabilir. Çünkü öyle olmalı bence. Havalimanı da gelmeli yani, havaalanı falan, o üstte eğitim yeri de ol-, olması gerekiyor. Müthiş. Evet. Sonbaharda yani Kasım ayında ücretsiz olarak gelecek Top Gun filminin savaş jetleri ve uçak gemisi. Görüşmek üzere. Ee, bu videoda Microsoft Flight Simulator'a girdik. Şimdi bundan sonrakinde de Forza Horizon beşe bakacağız. Hoşçakalın. Video açıklamasında bu haberlerin bağlantıları var. Yine yeni bir gelişme olsa zaten yine burada aktarırız. Ee, güzel oldu. Xbox tarafında konsolu ayarlayabilirsek o ay belki deneriz bir şeyler. Hani en azından şey Fly by Wire'ın A üç yüz yirmisini nasıl kullanabiliriz Gamepad'de? Klavye bağlayıp kullanabilir miyiz? Nasıl çalışacak? Uyumlu olacak mı çıktığında?
Yani böyle bir sürü olay var. Görüşürüz, hoşça kalın.